Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, buna ne deniyor, böyle boncuk seti, takı seti işte gibi böyle bir kutu. Bana bunu e, halam Amerika'dan e, sipariş etmişti. E, bana getirmişti. E, bu böyle arkadaşlar. İçinde böyle e, işte böyle boncuklar vardı. E, bundan bir tane daha vardı. İşte yanlarında bir sürü e, yerler vardı aslında. Ama e, onların birkaçı döküldü. Birkaçını da buralara koydum. E, yani babam sonra Trendyol'dan bana böyle bir tane daha aldı. Çünkü onlar döküldüğü için. Şimdi sizlerle birlikte bilezik yapacağız. İlk öncelikle e, buradan işte böyle e, bunlar ne deniyor işte böyle onun için böyle bilezik işte böyle ipi. Buradan bunlardan üç tane var. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Neden çıkmış? Neyse bunu boş verin. Ee, burada biz önceden bunu kesmiştik videoda kesemem diye. Öyle şey olur diye. Ee, onun için kesmiştik. Şimdi bununla Zeynep bileziği yapacağız. Ee, bu böyle makasımız da var bunun için ayrı. Burada işte böyle çeşitli çeşitli işte böyle tokalar işte böyle onun uçları şöyle. İşte burada kutularda işte boncuklar, tokalar falan var. Bunlar ama ortasına takılanlardan, öyle küçük bunlar gibi değil. Bunlar farklı olanlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Biz Zeynep bileziği yapacağız. Burada onların harfini alalım. Zeynep bileziği yapacağız. Böyle arkadaşlar. Şimdi Zeynep harflerini bulalım. Şurada bir tane Z görüyorum. Onu çıkarabilirsek şimdi. Hatta şurada varmış. Bu daha kolay olur çıkarması. Şöyle bir Z harfimiz var. E harfini bulalım şimdi. Ha şurada. Böyle E harfimiz var. Y harfi bulalım. Y, Y, Y. Evet arkadaşlar, Zeynep diye şöyle harfleri bulduk. Birazcık yamuk olmuş. Şöyle bulduk. Şimdi bunları ilk önce takacağız. Ama ortasına böyle bir süs takmayı düşünüyorum. Şöyle size getireyim. Siz de görün. Şu makası koyayım da bir. Şimdi arkadaşlar ortasına bunu yapacağız arkadaşlar. Şöyle bunu takacağız. İlk başta bunu takalım şimdi bunun içine.
Taktık arkadaşlar. Şimdi bunu buraya taktıktan sonra Zeynep harflerini güzelce geçireceğiz. Birazcık uzun <laughs> sürecek. Kız bu nereye göre? Böyle. İki tarafa da olur aslında. Ya da şöyle mi yapsam? Evet, biz buraya göre yapalım şimdi arkadaşlar. Biz Zeynep yazacağız buraya. Zeynep. Böyle geçirelim. Arkadaşlar ben çok iyi yapıyorumdur. Profesörümdür. E harfini de takalım şimdi. Bu ip de. F. Arkadaşlar halamın aldığı boncuklarla bir kere yapmayı denemiştik. O zaman hiç bağlanmıyor, sürekli açılıyordu, dağılıyordu. Ama burada bunun böyle uçları da var. Uçlarına da takabiliyoruz. Öncesinde uçları yoktu, o yüzden takamamıştık. Zeynep yazacağız buraya. Birazcık dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar bu işlerde. Nep nep nep. Neyi takıyor? Tak. Ha, zaten neyi takacakmışız. Ucuna girmiyor. Zeynep. Arkadaşlar Z, N yazdık. Şimdi P koyuyoruz. Bu da son harfti. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Buna birkaç boncuk daha koyacağız. Burada rengarenk boncuklarımız var. Bunlardan şu pembeyi koymayı düşünüyorum. Şöyle koyalım.
Sonra şöyle bir pembe mi bu? İşte neyse artık bunun rengi. Bunu da takalım. Üç tane ya da dört tane takmayı düşünüyorum boncuk. Ee, şunu olsa. Yoksa bunu bu. Arkadaşlar e, üç tane daha <laughs> takacağım, vazgeçtim. Şunu takayım, buna gözüm kaldı. Şu renkte arkadaşlar. Uy düştü. Ben kaç renk daha takacağım demiştim. Üç deme. Bu birincisiydi. İki tane daha takacağım şimdi. Beyaz ve kırmızı olsun o da hadi. Şöyle. Arkadaşlar bir de ben şurada böyle yıldızlı bir şeyler bir şeyler de gördüm. Bunlardan da takacağım tabii ki de. Ee, bunun pembe, şöyle bir pembe bir boncuk takalım. İlk önce bunları takalım. Şimdi şöyle az önce gösterdiğim gibi bunu takacağız. Şimdi arkadaşlar bunu kuracağız. Bunu bağlayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonuç böyle oldu. Tabii biz kamera arkasından o kadar uğraştık. Ve arkasında da böyle işte bu ip uçlarını taktık. Şuradaki uçlardan taktık. Ve böyle oldu arkadaşlar bilekliğim. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani sevdim, güzeldi. Böyle güzel bir bilekliğim de olmuş oldu. Böyle tabii harfleri kayıyor alta. Ya ona yapacak bir şeyimiz yok. O her zaman kayacak. Böyle arkadaşlar Zeynep yazılı bir bilekliğimiz oldu. Çok tatlı oldu böyle. Burada da şöyle şeyleri var, baloncuklu böyle.
Çok tatlı oldu. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.